Seninki?
Zebra.
Zebra. Seninki?
Aslan.
Aslan. Sen neyi seviyorsun?
Hava çok soğukmuş. Lapır lapır kar yağıyormuş.
Kuşları seviyorsun. Evet.
Emine kahvaltıdan sonra
Peki yavrum.
Merhaba.
serçeye ekmek kırıntıları da vermek.
Ne yapıyoruz okulda? Dikkat ettiğimiz, evde dikkat ettiğimiz şeyler ne var? Bir,
Maske.
maskemizi takıyoruz. Çünkü virüsler ağzımıza ne yapmayacak? Girmeyecek.
Terlik.
İki neye dikkat ediyoruz? Mesafeye dikkat ediyoruz. Çok yakın durmuyoruz birbirimize çünkü virüs ne yapmasın? Sıçramasın. Üç, ne yapıyoruz?
Ellerimizi yıkıyoruz hocam.
Ne kadar yıkıyoruz? Kaç saniye?
20 saniye.
20 saniye yıkıyoruz. Annemize, babamıza, çevremizdekilere de bunu söylüyoruz değil mi? Böyle yapalım diye.
Evet. Gerçi 30 saat yıkıyorum.
Ha, çok 30 saniye mi yıkıyorsun sen? 10 saniye fazladan yıkıyorsun. İyi olur, sakıncası yok. Sürekli yaparsan su biraz faturası yüksek gelir. O da idare edecek. Öğretmenimiz kim? Şu an bu sırada.
Benim hocam. Hoş geldiniz.
Siz misiniz hocam? Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Evet hocam, sınıfınız kalabalık değil. Güzel. Yani zaten ikiye bölmüş durumdasınız.
Evet, ikiye bölündü.
Çocuklarımıza ne yapıyorsunuz? Şey mi yapıyorsunuz şu anda?
Çizgi çalışmasını yaptık.
Kas çizgi çalışması yapıyorsunuz.
Aha, harflere yavaş yavaş geçmeye, destek vermeye başladık.
Yani bu yüz yüze eğitim şeyden uzaktan eğitimin 100 katı herhalde iyi değil mi?
Daha iyi hocam, kesinlikle daha verimli, daha iyi.
İnsan biraz karşısında muhataplarını görüyor. Camdaki gibi değil de, değil mi?
Tabii ki.
Evet. Başarılar diliyoruz. İnşallah gayret edersek bütün öğrencilerimiz için yüz yüze eğitimi gerçekleştiririz.
İnşallah.
Çocuklar iyi dersler diliyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hadi iyi dersler.
Hoşçakalın.